Bugün sizlere tek gövde e, dikilmiş e, fındıkların e, şekil budamalarını ve sonrasında yapılması gerekenleri e, göstereceğiz ve anlatacağız. İşte gördüğünüz tek gövde şeklinde dikilmiş bir fındık. E, bu fındık bir yaşını tamamladı. Aslında budama için bu zaman uygun bir zaman değil, fakat size gösterme adına yaptık bu çekimleri. Görüyorsunuz, e, dip sürgünleri temizleniyor ve şekil budaması için e, alınması gereken şey alınıyor. Burada işte çapalanıyor. Fındığın e, yaprak iz düşümünde göre e, çapalanıp e, o alan e, genişletip daha sonra bir avuç azot gübresi e, veriliyor. Tamamen yine iz düşümüne, yaprak iz düşümüne. E, daha, daha sonrasında tamamen yanmış e, hayvan gübresi e, beş kürek e, uygulaması yapılıyor. Bunu on, on e, kürekte yapmanız mümkün. Biz torf olduğu için elimizde beş kürekte yetindik ama daha sonraki yıllarda buna devam edeceğiz. Ee, ve bu bahçe e, gelişimini daha sonraki dönemde sizlere tekrar e, anlatacağım. Böylece tek gövde fındığın şekil ve, ve yönlendirme budaması yapılmış oldu.